Ey yıllardır içimde beslediğim kanarya, senin o sulu sepken yeşil gözlerin var ya, gözleri denizin elinden aldı. Fırtına delirdi, deniz bunaldı. Kızıl tüylü kanatların firakını çekti uzaklara resimlerini. Bana, bana özlemin kaldı. Patikalar üstüne yazı verdim adını. Patikalar üstüne yazı verdim adımı. Acımasız her akşam çiğnedin feryadımı. Ey yıllardır içimde beslediğim kanarya, senin o sulu sepken gözlerin var ya, sanki bir alev topu yakar hayallerimi. Her ikindi sonrası ruhumun toprağına garip tohumlar gibi atarım ellerini. Sana mahzun bir umut desem mi bilmiyorum. Sana çılgın bir bulut desem mi bilmiyorum. Derin bir uçurumda arıyorum kalbini. Ya gel, ya beni unut desem mi bilmiyorum. Ey yıllardır içimde beslediğim kanarya, senin o sulu sepken yeşil gözlerin var ya, rüyalarımı çaldı. Sevda ırmağında sular alçaldı. Sonbahar uğradı yüreğimize. Sararttı gülleri, yaseminleri. Bana özlemin kaldı. Sonbahar uğradı yüreğimize, sararttı gülleri, yaseminleri. Bana, bana özlemin kaldı. Bana özlemin kaldı.